Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, tabletim daha tamir oldu. Alayım. Böyle kuzenlerim var.
Merhaba.
Daha yeni evet, okuldan geldi.
Merhaba.
Şimdi e, e, yok. Ne yapsak? Şimdi bir oyun oynayacağız. Şarkı yarışması hani oynuyorduk ya. Evet arkadaşlar, şarkı, şarkı yarışması oynayacağız. Evet. Şu anda en küçük olan var. O da ağlıyor galiba. Ben de zaten kuzenim gibiyim. Çok komik ya. Evet. Misafirler de geldi. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi annem var. Çok lüks duruyor. Kafasında lamba düşecek gibi. Her neyse. Evet. Ee, şey, bir tane böyle araba vardı, döndürüyorduk. Dur, durduğunda söylüyorduk da ama, o araba nerede Nehir?
Araba
Bu, arayalım mı?
kayboldu.
O zaman başka dönen bir şey yok mu? O zaman öylesine söyleriz yani. Elimizi böyle yapıp söyleriz yani.
Hayır, mesela bak şu olur. E, şu mikrofon gibi böyle.
Ağzımıza tabanca mı sıkacağız?
<laughs> Çok komiyiz biz.
Hadi neyse başlıyoruz, tamam mı?
Kız içine şey yaptı.
Yok. Kapıyı kapatalım, ses gelmesin. Tamam mı? İçeri girmeyin, video çekiyoruz şu anda.
Hı, böyle de çekebilirsiniz. Tamam.
Yok yok, şimdi ses geliyor, o yüzden kapıyı kapatacağız.
Yok yok, böyle çek. Böyle tamam.
Yok, kapıyı kapatalım. Kapattım. Anlamıyor ki o zaman. İçeri girmeyin. Evet. Kameraya. Ay.
Kim susadı?
Ya kapı açık kalsa olmaz mı?
Açık işte.
Hayır, yani kapalı.
<laughs> Açık diyor, kapalı.
Yani.
Hadi.
Sen de bir...
Ya gelin başka yerde.
Ya. Evet arkadaşlar, sonunda yer bulabildik. O anda bir çekim hatası oldu. Anda kamera arkası gidip geldi. Özür dileriz. Ee, şimdi mikrofon ne olsun? Hayır, ağlama sesleri geliyor bu arada.
Allah Allah, o ne ya? <laughs> Buldum şu. Ya hiç çok küçük. <laughs>
İlk önce kim başlasın? İlk önce e, sen başla.
Ben.
Ay, küçükten büyüğe, tamam mı?
Ama ben düşünmedim şu an.
Hadi. Ya uydura, uyduramazsan o komik momik komik gibi yapma. <laughs> Öyle falan en fazla güldüreceksin ama fazla komik olmuyor.
Hangi müziği söyleyeyim? İstediğini söyle.
Şu anda yüzün kedili. Korkunç veriyorsun kameradan. Allah Allah, kaşları şöyle ara gibi olmuş.
Ya tamam hadi.
Ya hadi hadi söyle, müzik söyle.
Başla başla.
Müziği söyleyeyim.
Ne bileyim.
Ya zamanımız yok hadi.
Ee, uydurayım mı?
Ee, uydurabilirsin ama komik ol komik olsun hadi. Komik şarkılar.
Yamigitari.
Bitti. Bu nasıl bir şeydi lan? Kalbim duracak. Sıra senden el geçmiş.
Ay, ben buradan geleyim.
Evet anladım tamam yani. Allah Allah.
Ay, ay arkadaşlar.
Tamam o kadar da şey yapmana gerek yok Allah.
Yapmadı.
Şarkıya başlayabilirsin artık. Böyle şarkı mı olur be? Allah Allah. Şaşırdım.
Edis, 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 of, at, is, Edis, Edis, Edis.
Bitti mi artık inşallah?
Am, bitti.
Ha.
Bitti.
Bitti bitti. Ben. Ay sonunda artık arkadaşımın annesi geldi. Yok orada ilaçlar var yani. Nerede çekelim daha ya?
Aynen ya.
Artık bitti. Bu arada arkadaşlar e, arkadaşlarım ismini tanıttım mı bilmem. Tanıttıysam, tanıttıysam da bir daha tanıtayım. Arkadaşlar bu Çınar, o diğer iki kız olan da Nehir'de. Yani o banyoya girdi. Onu evet yıkanıyor.
Duş alıyor.
Zaten en sonunda sen sen çekeceksin tamam mı? Al.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar kamerayı iyi görünmüyor tamam mı? Şu an fazla net görmeyebilirsiniz. Dur elini buraya değdirme. Şimdi söylüyorum. Ee, kafamda uydurduğum şarkıyı söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Ee, bilmiyorum. Tavsiye edeyim mi?
Evet evet.
Biraz geriye gitti. Çıldıracağım da. Dur dur elini şey koyma. Hadi. Başlayayım mı? Buradan buraya gözüküyor mu?
Başla. Nere?
Başladım. Yapamıyorum ki. Nasıl bir şey lan? Bitti. Öldüm.